Sezonu en erken açan Palandöken Kayak Merkezi kayak severlere yaklaşık yüz seksen gün kayak yapma imkanı sunuyor. Merkezde kayak sezonunun Mart ayı sonuna kadar uzaması bekleniyor.
Türkiye'de kayak sezonunu en erken açıp en geç kapatan kayak merkeziyiz. yüz seksen günü buluyoruz. Kayak yapılabilir gün olarak yüz seksen, yani yüz elli günün altına hiç düşmüyoruz.
Kış turizminin önemli merkezlerinden Palandöken, her geçen yıl artan turist sayısıyla kayak severlerin kış tatili için ilk tercih ettiği kayak merkezleri arasında yer alıyor. Palandöken Kayak Merkezi suni karlama ve kar depolama sistemleriyle kayak severlere beş altı ay boyunca kayak yapabilme imkanı sağlıyor. Palandöken'de etkili olan yoğun karın ardından sezonun Mart ayının sonuna kadar uzaması bekleniyor.
Mart ayının sonuna kadar da inşallah bu şartlarımız devam edecek. Mart ayının sonuna kadar bütün pistlerimizde kayak yaptırabileceğiz. Otellerimizde doluluk oranımız şu an yüzde yetmişlerde seksenlerde devam ediyor. elli beş adet pistimiz var. Toplamda doksan kilometre pist uzunluğumuz var. Şu an itibariyle tamamı açık.
Palandöken Kayak Merkezi iki on iki Mart'ta düzenlenecek olan yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyatları'yla on iki on beş Mart arası oynanacak Avrupa Kar Voleybolu Şampiyonası'na da ev sahipliği yapacak.
Bu hafta ve önümüzdeki hafta Dünya İşitme Engelliler Dünya Olimpiyatını yapacağız. Yine önümüzdeki hafta Uluslararası Avrupa Kar Voleybolu Şampiyonası'na ev sahipliği yapacağız. Yani sadece ülkemizdeki organizasyonlar değil, dünyadaki organizasyonlar da Palandöken'deki kayak sezonu devam ettiği için Erzurum'umuzda, Palandöken'imizde yapılıyor. Saatte iki bin dört yüz metreküp kar yapabilme kapasitesine sahiptik. Bu sene bir dört kilometre yine güney pistimizin devamında suni karlama yaptık. Suni karlama tesisi yaptık pardon. Saatte iki bin altı yüz metreküpe suni karlamamızı çıkardık.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Zafer Aynalı bu yıl turnike geçişlerinin üç milyonu bulacağını ifade etti.
iki milyon civarındayız ama önümüzdeki bir ay ve bir buçuk ay kayak yapılabilir durumda olduğumuz için bu sayıyı da üç milyona inşallah çıkarmış olacağız.
Aynalı kar depolama çalışmalarına da değindi. Kayak yapma süresini arttırmayı hedeflediklerini söyledi.
Kar depolama sistemimiz var. Biz e, sezonun sonunda kar depoluyoruz güneş almayan vadilerde, pist başlarında. Bu karın yüzde kırk ellisi bazen yüzde altmışını muhafaza edebiliyoruz. Sezonun diğer sezonun başında bunu biz bir alt temel olarak pistlere serip üzerine de suni kar üretince doğal kar yağmasa bile sezonu açmış oluyoruz. Yine sezonu uzatabilme adına, mevcut karı muhafaza edebilme adına Ar-Ge çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah birkaç yıl içerisinde bu, bu çalışmalarımızı da sonuçlandırınca sezonu daha da bu yüz seksen gün üzerine çıkarmış olacağız.